E, dostlar hoş geldiniz. Şimdi bu bölümümüzde e, snowboard bıçaklarını açacağız. Elimizde seksen yedi derecelik bir açılı eğimiz var değil mi?
Evet.
seksen yedi derecelik bir açılı eğimiz var. Birazdan da E'yi göstereceğim, açısını da göstereceğim. Bakın e, her kayağın bir sağ tarafında bir de sol tarafında bıçağı olur. Bakın şu kısımda e, seksen yedi derecelik açılı bir e, gönye aslında, bir çeşit gönye arkadaşlar. Üzerinde de bildiğimiz e, bir E var. İnce E aslında. E, bu daha çok yurt dışından geliyor ama e, Türkiye'deki E'lerde de özellikle aslanlı marka e, E'lerde bu işi görür. E, bu ürünün bir de aynı zamanda şeyi var. E, böyle gönye, e, sabit gönye şeklinde değil de ayarlı gönye şeklinde de e, ta, e, tipleri var. E, hemen İlayda arkadaşımdan bir tekrardan bir görüntü alalım. Nasıl yapıyor? Evet. Evet arkadaşlar, yani bordumuzu mengenelere kıstırıyoruz. E yardımıyla açılı bir şekilde e, bıçağı tek yönlü sadece yan taraflarına olacak şekilde e, aşındırıp e, keskinliğini sağlıyoruz arkadaşlar. Burada bir püf noktası daha var. Şimdi plastik eğer birazcık bıçaktan yukarıda ise bunun bir e, makinesi var. Plastik e, aşındırma makinesi. Önce plastiği aşındırıyoruz. E, daha sonra E uygulamasına, e, bıçak açma uygulamasına e, ondan sonra yapıyoruz arkadaşlar.
Var var, biraz daha var.
Evet, kısa hareketlerle, e, kısa kısa hareketlerle yapıyoruz. Aynı İlayda'nın yaptığı gibi. Keskinliğini de şu hareketle, şu hareketlerle kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yani artık elimizi böyle iyice e, takılmaya başladığında o zaman tam anlamıyla açmış oluyoruz dostlar.
Bura çok iyi de burayı.
Evet. Eksik kalan yerleri de
Bekle daha bir şey parmak, parmak ucunda görmem lazım.
yani e, E'yi at-, atarken bazen bazı yerler orta kısım iyi olup e, baş kısım iyi olmayabiliyor. Yani ara ara e, değişkenlik gösterebiliyor. Çünkü orta kısımlar daha çok e, aşınabiliyor e, diğer kısımlara göre. O yüzden kontrol ede ede e, tam keskinliğe ulaşıncaya kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu işin bir püf noktası var. Şimdi yön olayı var arkadaşlar. Bunun bu tarafına öne doğru attıysak diğer tarafına arkaya doğru atmamız gerekir.
Buradan sonra
E, onu kaçırmıyoruz. O gerçekten e, önemli bir konu.
Bir tarafın sağına doğru, bir tarafının soluna doğru mutlaka e, o şekilde yapmamız gerekir dostlar. Arkadaşlar en son işlem bittikten sonra da elmasla da yüzeyinde oluşan e, küçük çapakları e, bu elmas yardımıyla da alıyoruz dostlar. Evet, elmasımız da bu şekilde bir yapısı var arkadaşlar.
İkisini de yaptık değil mi? Sağlı sollu.
Evet, bir tarafı yapıldıktan sonra diğer tarafını da ters
Bu tarafı yaptık. İkisini sağlı sollu yaptık.
Diğeri değil mi?
çeviriyoruz. Ee, board'un her zaman bağlama kısmı kendimize gelecek şekilde e, tezgaha bağlıyoruz arkadaşlar. Evet.
Hmm, daha gözüm.
Hemen seksen yedilik gönyeli E'mizi
Güçlü oluyor.
alıp aynı işlemi de
Masanın sağlam olmasına dikkat ediyoruz.
evet karşı tarafa aynı işlemi uyguluyoruz dostlar. Evet, Armada e, Spor Kulübümüzün e, ekibi snowboardlarına, kayaklarına bakım yapıyor.
En azından.
Ters atmıyor. Benimkine de atabileydik bu çelikleri.
Evet arkadaşlar, artık işlemimiz bitti. İlayda'ya teşekkür ediyoruz. Eline sağlık.